Merhabalar canlarım, günaydınlar, hayırlı sabahlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir sabahtan herkese selamlar. Umarım güzel bir hafta olur hepimiz için. Bu hafta hepimize aşk, sağlık, mutluluk, para, huzur, ne bekliyorsak e, tüm beklentilerimizi karşılayan bir hafta olsun diliyorum. Umarım hepimiz için hayırlı ve güzel bir hafta olur canlarım. Evet, günün ilk saatlerinde sizlerle yine söz verdiğimiz gibi tekrar bir aradayız. Bir sonraki açılımımız saat on beş sıfır sıfırda sizlerle birlikte olacak canlarım. Her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek hayrına olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapacağım. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın hepsi tabii birer kolektif açılım. Sizler hikayenize uyumlananları sevgiyle alıp kabul edin. Uyumlanmayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edebilirsiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, açılımlarımızı başından sonuna kadar dinleyen gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak için bunların ücretsiz bir şekilde tamamen yapmanız gerekiyor. Dışında kalanlar ise niyetlerimize dahil değilsiniz canlarım. Evet, güzel bir açılım yapalım bakalım. Her zaman dediğim gibi açılımımızın ilk dakikalarda, dakikalarında bize denk gelirseniz daha fazla uyumlanmanız mümkün canlarım. Bu yüzden verdiğimiz saatlere mümkün olduğunca özen gösterelim. Evet. Harflerin burada aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Totem olsun diye alıyorum. Harflerim çıkabilir, çıkmayabilir. Çıkmazsa da beni dinleyebilirsin canlar. Evet, ilk harfimiz Bursa'nın B'si, Edirne'nin E'si, Fransa'nın F'si, Adana'nın A'sı, O veya Ö harfi, Rize'nin R'si ve Trabzon'un T'siydi. Bugünün harfleri de bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edin. Harflerimiz kimlere uymuş şöyle yorumlara da kendini bir sabitlesinler. Hep birlikte bir görelim bakalım. Peki aklınızdaki kişiden bir de cümle alalım sizlerle. Karşınızda olsaydı bu sabah şu anda size ne söylemek istermiş?
Oo. Bugünkü mesajımız seninle ciddi düşünüyorum dedi. Seninle ciddi düşünüyorum diyen bir aklımızdaki kişi var. Peki o halde bu sabah hangi gündemle güne başlamış diyelim. Bakalım gündeminde aklınızdaki o kişinin bu sabah neler hakimmiş. Hmm. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim canlarım. Hane ile ilgili mevzularının gündemde olduğunu söyledi. İlk önce aslında aklınızdaki kişinin gündeminde bu. Bu var. Özellikle hane içerisinde bir kadın, bir kadınla ilgili süreçlerinin e, hakim olduğu, onlarla ilgili bir takım kararlar alması gerektiği bir süreçte. Şimdi aile ile ilgili mevzular gündemde ve bu süreçten de oldukça zorluk çektiğini söylüyor. Zorlu yollarım var, karşıma çıkan engebeller var ve ben bu zorlukları aşamıyorum. Bir yanım saadet istiyor, huzur istiyor. Bir yanımda ee, nasıl olacak bilemiyor. Benim de niyetimde sıcak bir yuva kurmak, aynı çatı altında olmak, huzur ve saadeti tamamlamak var. Mutlu olmak istiyorum çünkü gerçekten hayatıma mutluluk çekmek, gerçek mutluluğu arzulamak ve bunun içinde, içinde artık çaba ve emek sarf edip gereken düzeyde gereken adımları atmak istiyorum. E, ilişkimiz için, geleceğim için çok fazla çalışıp emek sarf etmek istiyorum. Ama bir yandan, bir yandan da kendi ailemle ilgili hane içerisinde problemler, sorunlar var. Aramızda bu da dağ gibi engeller ve sorunlar yaratıyor. İşte ben de bu süreçte ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Birbirimizden çok uzaklaştık, birbirimizden çok soğuduk, birbirimize çoktan sırt döndük. Şimdi o sıcaklığı, o aradaki süreci yeniden telafi edebilmek adına düşünceler içerisindeyim. Ee, bakma şu anda kalbimi sana karşı kapattığımı veya sakındığıma veya sana karşı net gelmediğime, bazı hakikatleri gizleyip sakladığıma, bu süreçte hayatımda bir şeyleri sonlandırıp bitirmeye çalışıyorum. Yani artık hayatımdan gitmesi gereken ne varsa bunları çıkartmak istiyorum. Çünkü bu zamana kadar çıkartmadım ya da çıkartamadım. Bu durum bende bir hastalığa düşme veya çöküntü yaşatmaya kadar beni götürdü. Artık bu duyguları, bu olumsuz enerjileri daha fazla gündemime çekemem. Ben yeniden doğar, yeniden ayağa kalkar ve hayatımda herkesin üzerine, bunu ailem bile olsa bir çizgi çeker.
Yeniden sıfırdan başlar, yenilenir ve daha masum enerjilerle kaldığım yerden hayatıma devam ederim dediği gündemi söz konusu. Bu yüzden kesinlikle bu sabah anneymiş, anne şefkati göstermiş, beni çok sevmiş, olgunmuş, hiçbir şey umurumda değil. Hayatımda fazla olan ne varsa, bana sıkıntı veren ne varsa, bunlarla ilgili köklü bir temizlik yapma, bana sıkıntı veren insanları hayatımdan uzaklaştırma ve arınma sürecine artık giriyorum. Çünkü çok yoruldum, çok yıprandım, çok hasar aldım, kendimi çok fazla sıkıntılı döngüler içerisinde hapsettim. İşte şimdi bu saatten sonra vereceğim emek, kendi mutluluğum, e, mutlu olabilmek için çabaya girmek ve mutluluğumun peşinde koşmak olacak dediği. Bu yüzden de sanki kendini yeniden bir sürecin içerisine adapte etmeye çalıştığı bir gündemi söz konusu. Aynı zamanda iş alanında, aile alanında, sizinle olan sürecinde, hayatının birçok alanında aşılması gereken zorluklar olduğunu ve bu zorlukların da öyle basit yollarla değil de daha çok güçlükle çözülebilecek problemler olduğunu ve e, gerçekten aşmam gereken zorlu yollar var. Tabiri caizse hayatımı veya e, insanlarla aramdaki diyaloğu yerine koyabilmem için, yoluna koyabilmem için daha bir fırın ekmek yemem lazım dediği bir gündemi de bu sabah üzerinde hakim diyebiliriz. Peki. O halde düşünceler diyelim. Bakalım aklınızdaki kişi bu sabah sizinle ilgili neler düşünüyor? Bir bakalım. Bu sabah sizinle ilgili ne düşünüyormuş? Şimdi canlarım bu sabah ne düşünüyorsun diye sorduğumuzda bir kere e, sanki çok e, duran kaldığı süreçleri değerlendiriyor. Yani bu sabahki ilk düşüncesi şu ki bu zamana kadar durdum durdum durdum, ne kazandım? Bu zamana kadar geri çektim, engeller koydum, inzivama çekildim, e, iletişimsizlik içerisine girdim ya da sıkıntılı iletişim sürdürdüm. Bu süreç bana ne kattı ne kazandım? Ve cevap olarak ne alıyoruz biliyor musunuz? Hata kartıyla geldi. Ben hata yaptım.
Ben bu kadar kendimi geri çekerek, bu kadar geri durarak, belki engelleyerek, belki problemlerin altından kalkmayarak bir kaçış yolu benimsediğim noktada hata yaptığımın farkındayım. İşte bu yüzden bu sabah sanki düşüncesi olarak kesinlikle bir değişim sürecine girmesi gerektiğini fark etmiş. Hayatında bir şeyleri oldurabilmek için, bir şeyleri yeniden başlangıca getirebilmek için değişim sürecine girmiş. Ve bakın iki destemde de yine bir yıldız kartımız var. Bugünlerde açılımlarımızda çok fazla yıldızlar kartı geliyor. Bu kişi ciddi anlamda şansınızın döneceğine, beraber olabileceğinize, mutlu bir süreç içerisine girebileceğinize, sıkıntılı süreçlerin değişeceğine inanıyor. Ve diyor ki bu benim de değişimimle mümkün olacak. Benim de bazı hususlarda, bazı noktalarda kendimi değiştirmemle mümkün olacak. Değişimi kucaklamaya, yeni başlangıcımıza aslında bir noktada hazırım. Ee, düşünüyorum da aramızda çok fazla kuruyan dallar var. E, filizlenmeye bekleyen dallar var. Şimdi biz o kuruyan dallara e, yeşertebilir miyiz? Kuruyan dallarda tekrar çiçek açtırabilir miyiz? Bunu düşünüyorum. Çünkü ben hiçbir açıklama yapmadan gittim. Sana hiçbir şey söylemedim. Ben zora gelince kaçtım. Ben bir şey yapacak cesareti bulamadığımda gittim. Hem de öyle bir gittim ki pir gitti. Ölümle bitti, yıkımla bitti, zarar ziyanla bitti. Bu benim için kısa bir uzaklaşma değildi. Tamam, ben artık bir şeyleri kaldıramıyorum. Tamam, ben artık bir şeyleri yapamayacağım dediğim noktada alıp kendimi gittim. Bundan mütevellit de artık hayallerimi olumlu süreçler üzerine inşa etmek, hayallerimi olumlu e, taraflara çevirmek istiyorum. Evet, düşünüyorum, çok fazla şey yaşandı. Düşünüyorum, çok fazla şey maskelendi. Ama senden karşı karşıya gelirsek, senden konuşursak inanıyorum ki benim de seni anlayacağım, senin de beni anlayacağın süreçlerimiz ve noktalarımız olacak. Birbirimize yeniden fırsat vereceğiz. Yeniden şans vereceğiz. Ve açıkçası sen de bendeki değişimleri, sen de benim kendi hayatımda bir takım verdiğim savaşları farkındalık raddesine gelecek şekilde göreceksin diyor. Ve dediğim gibi en önemli uyanış da burada kendisini geri çektiği süreçlerde elde var sıfır. Bir insan niye geri çekilir? Kendini dinlemek için. Doğrularıyla yanlışlarıyla yüzleşmek için. Eksik kaldığı yanları, fazla verdiği fedakarlıkları ölçüp tartabilmek için. Ama aklınızdaki kişi bunlara odaklandığında bir dakika ben hata yapmışım.
Bir dakika ben hata yapıyorum deyip kendini belli bir noktada geri çektiğini ve takındığı tavır, sergilediği tutum, içinde bulunduğu yaşam hiç de doğru olmadığını savunduğu gündemi söz konusu. İşte şimdi o kadar yapraklar, dallar kurudu ki tekrar yaprak açar mı? Bunları düşünüyorum ve ben açıkçası bir şansımızın ve fırsatımızın olabileceğine de inanıyorum dediği bir düşünce içerisinde diyebilirim. Evet, bu sabahki düşünceleri bu yöndeydi. Bir de kısaca sizlerle duygular diyelim bakalım. Bu sabah duygusallıkta neler hakimmiş? Kupa Şövalyesi, Para Dokuzlusu, Değnek Prensi, Joker ve Güneş. Hmm. Şimdi canlarım, bu sabah duygusallıkta şu var. Onun gözünde o kadar güçlüsünüz ki, onun gözünde o kadar e, ayaklarınız yere sağlam basan bir vaziyettesiniz ki, bu kişi bundan mütevellit, bu süreçler yüzünden çok fazla soru işareti var duygusal olarak. Soru işareti de şu: kadın ya da adam, cinsiyetiniz neyse. Çok güçlü, ayakları yere sağlam basıyor, çok güçlü. Ee, çok güzel, girdiği ortamda dikkat çekiyor ve ben ayrıca taliplerin olduğunu düşünüyorum. İşte kafamda duygusal olarak veya şu an büyük bir soru işareti var, şüphe içerisindeyim. Acaba başkalarına bakıyor mu? Acaba başkasını buldu mu? Çünkü girdiği her ortamda dikkat çekiyor, girdiği her ortamda kendini belli eden bir insan. Oysa ben onu zamana yaydım. Ben onu zamana bıraktım ama şimdi yeni başlangıcımıza hazırım. Hem de öyle bir başlangıç ki bu e, zaman veremeyeceğim bir döngü içerisinde olacak. Benim için ani, benim için böyle e, nasıl denir, hazırım dediğim noktada gerçekleşecek. Evet, burada bir e, kardeşler kavganı, kavramı var. Aklınızdaki kişinin kardeşleriyle arası iyi olmayabilir. Kardeşlerinin sizi istemediği bir gündem söz konusu olabilir. Hayatına kardeşler yüzünden, kardeşleri yüzünden e, sıkıntı ve problem çekmiş olabilir. Artık bu konu üzerine de duygusal olarak bir sıcaklık, bir güneş açtırmak istediği gündemi söz konusu. Ama özellikle bu sabah kalben acaba onu kaybettim mi? Acaba başkasını buldum mu? Acaba gitti mi? Acaba evleniyor mu? Çok fazla acaba ve çok fazla kendi dünyasında sizinle ilgili soru işaretleri ve şüpheler içerisinde olduğunu söylüyor. Aslında yoğun duyguları var ve bu duyguları sunmak için adım atacağını ve bu duygulara sunduğu takdirde, bu adımı attığı takdirde de aslında kendi dünyasında yeniden bir doğuma imza atacağını, yeniden kendini ve yeniden bu süreci e, toparlayacağına inanıyor. Hatta duygusal olarak bir itiraf da şurada var ki, özledim ama seninle olan sürecimi zamana yaydım. Lakin içime öyle bir kurt kemiriyor ki, içime öyle bir şüphe düştü ki, bir soru işareti var ki kafamda. Bu soru işareti bana der ki artık zamana yaymayı bırak, artık kalk ve ani hareket et. Sıfırdan başla, artık bir şeyleri enine boyuna ölçüp tartma. Yaşanması gerekiyorsa yaşa, sana sıkıntı verenlerden kurtul, uzaklaş ya da çözüm bul ve bu insanı kaçırmamak için kafandaki soru işaretlerinin gerçeklik payına dönüşebilmemesi için oturduğun yerden aslında kalk dediği bir süreci de söz konusu. İşte bu yüzden aklınızdaki kişi böyle bir adım atsam mı zamana mı yaysam dediği bu sabahki duygu süreci onun adım atmasına vesile olacağını, çünkü bu soru işaretlerinin ancak bu koşullarda, bu şart, bu şartlar altında e, giderilebileceğine inandığı gündemi söz konusu. Aynı şey düşüncelerde olduğu gibi duygularda da var. Çok büyük özlem ve e, kuruyan dalların filizlenmesi, yeniden yeşermesi ve bu defa yeşeren bu dalların da sonsuzluğa kadar devam etmesi. Hatta duygusal olarak böyle biraz daha romantik, birazcık daha şiirsel, birazcık daha edebiyat ağzıyla sizin karşınıza gelerek sizi böyle tavlamak istediği bir süreci olduğunu da bizlere söylüyor diyebilirim. Ama diyorum ya, en net bir şey varsa bu sabahki duygularda sizi zamana yaymayı planlarken bir anda kafasına çakan şimşekler, kafasında oluşan soru işaretleri, bilinmezlikler, sonunu kestirememekler. Bu yüzden de acaba başkasını buldu mu endişesi, onda yarattığı etki, işte onun da birçok alanda adım atmasına artık zamana yaymak yerine bir an evvel harekete geçmesine vesile oluyor diyebiliriz. Evet, o halde haydi bakalım. Birden üçe kadar sizlerle bir sayı tutalım mı? Gönderin bakalım enerjilerinizi. Birden üçe kadar bir sayı tutalım. Bir numaram, iki numara ve üç numara. Bir de bu destemden alalım. bir numara, iki numara ve üç numara. Evet, bir numara. Farkındalık cümlen, olumlama cümlen, hayallerimi gerçekleştirmek için adımlar atıyorum. Bu cümleyi gün içerisinde mümkün olduğunca tekrarla. Aklındaki kişiden mesaj, bana gönderdiğin tüm sevgiyi hissedebiliyorum ve bu benim için heyecan verici dedi. İki numara, olumlama cümlen, yetenekli ve zeki olmak zorunda değilim. Aklındaki kişiden mesaj, ben de bu birlikteliği senin kadar istiyorum. Üç numara, olumlama mesajın, yansımamda daha fazla sağlık ve güzellik fark ediyorum. Ve aklındaki kişiden mesajın, en ihtiyacım olduğu anda yanımda olduğun için teşekkür ederim dedi. Her zaman dediğimiz gibi canlarım, hangisiyle uyumlandıysanız yorumlara sevgiyle aldım, kabul ettim, mühürledim. Çok şükür de öyle oldu diyelim ve enerjinin aktif, enerjiyi üzerinizde aktifleştirelim. Bir sonraki açılımımız dediğim gibi bugün nasipse saat on beş sıfır sıfırda. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.